Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma yeniden ve yeniden hoş geldiniz. Bugün Celeste, The Celestial grubu ile birlikte Star Citizen giriyoruz. Hep beraber birlikte güzel görevler yapacağız. The Celestial grubu kanalındayım. Discord kanalındayım. Sizleri de beklerim. Burada çok eğlenceli şeyler dönüyor. Siz sormak istediğiniz sorular varsa da bu kanala gelebilirsiniz. Hadi oyunumuza geçelim. Bakalım başımıza neler gelecek, hiçbir fikrim yok. Evet. Arda bize liderlik et. Bir görev yapalım, bir şey yapalım. İzleyenlere izleyenlere Star Citizen'ı sevdirelim bu oyunu.
Edelim. O, sevdirelim o zaman.
Yani
Sonra kanser olmalarınızı zevkle izleriz.
Resmen makineye benzemişsin ha.
Dedim ya video için giyindim diye.
<laughs>
<laughs>
Neyse, böyle de diş fırçasına falan benziyorsun.
Teşekkür ederim.
Çok yakışıklıyım be.
Benim adım Sinan, soyadım İlhan. O, on dokuz yaşındayım, yakışıklıyım.
<laughs> Sen biraz daha Call of Duty vibe'ı veriyorsun ama biz biraz daha robotiyiz şeyle birlikte. Benim kollar kırmızı falan böyle. Çok iyi oldu.
Bizim bomba imha ekibimiz ya.
Evet evet.
Ya da direkt patlatma ekibi.
Lan yapma lan.
Ya dur dur ya.
Şu an gözlerindeki o ateşi görebiliyorum. Şöyle sana yakından bakayım.
Şimdi eğlence başlıyor.
Görev.
Aynı anda atalım kuantumu, gel. Ghostlov'a doğru seyahate başla. Nükleer.
Taretteki arkadaşlar hazır mısınız?
Bizim yanımızda gitmeye çalışın.
Efendim?
Tar taretlik bir şey yok ya, nükleer atacağız.
Ha tamam. O zaman siz öne geçin. Biz de arkadan sizi takip edelim.
Evet kaptan, bize nükleerden biraz bahseder misin?
Ee, Mother of All Bomb olarak geçiyor.
<laughs>
Oyundaki en büyük silah. İleride daha da gelişecek. Şu ana kadar önüne gelen neredeyse her şey katıyor. Tanesi beş yüz bin damage mı ne, öyle bir şey vuruyor ortalama. Bir beş yüz metre falan çapı var herhalde. Öyle bir şey olması lazımdı.
Bayağı yok ediyor yani.
Evet, e, airlock olmayan her yerdeki her şeyi yok ediyor. Ama bir hedefleme sistemi yok. Normalde vardı, bug'lı şu an.
Peki bir istasyona atarsak ne olur?
İstasyon sana sıkmaya başlar. <laughs> Yok ederler.
<laughs> Yani
Belli bir taraftaki taretleri yok edersin ama diğerleri durur. Ya da
yok yani istasyona bir hasar verebilir miyiz?
yok.
İstasyon içindekilere vesaire.
Sanmıyorum. İstasyonun içine bir ihtimal, küçük bir ihtimal verebilir.
Oyuncular ölür mü acaba istasyonun içindeki, onu düşündüm.
İşte
Sen ne, ne olsun istiyorsun sen? Neyin peşindesin sabahtan beri ya? Allah Allah. Kanatları piçe bak. Uçağı ne hale getirdi? Öyle uçak mı uçar?
denemek lazım ama onu kap şeyi normalde uzayda atmayı kapadılar.
Yok, zannetmiyorum. Ha, eee, Outpost tarzı yerlerde içerideki adamlara bir şey olmuyor da şu an gittiğiniz yerde Costolov'da içerideki adamlar falan her, her şey ölüyor.
Vardı da.
Bir de tavsiye etmiyorum istasyondaki herkesi öldürmeyi düşünmeyi. Çünkü çok fazla crime yiyorsun.
Attım bu arada.
Ödemen de çok yüksek oluyor.
Traitor var orada içeride.
Oo. <laughs>
Bir tane daha sallayalım.
Süper.
Evet, düşüşü ben de görüyorum.
Gidiyor.
Görüyorum.
Kanatları açılıyor önce. Crusader'ın bayağı övündüğü bir şey. At, attığın yere de çok güzel bir iz yok
Nereye ama alakasız bir yere gitti.
Of.
çıkarıyor. Taşları falan patlatıyor.
Hani gözükmüyor ya.
Bunu şeyden aslında almak lazım. Ee, dışarıda bir yerde bir dağın tepesinde falan durup izlemen lazım.
Evet.
Yok eder.
Evet.
Bak simsiyah yapıyor zaten.
Direkt öldürüyor ama.
Öldürüyor mu?
Belli bir
Öldürüyor öldürüyor.
Direkt öldürüyor.
mesafedeyken olmuyor.
Abi tabii.
Dibinden gitmeyeceksin.
Bir tane daha var.
Attım bile.
Dağın üstüne çık.
Bomba kalmadı şu an.
Şimdi sonuncuyu salladı demin.
Sonuncuyu da attı. <laughs>
Ee. Tüh, bırakmasaydın keşke bunu.
Ama o beyaz, beyaz alanda yine öldürür büyük ihtimalle.
Beyaz alan derken. Ha, renk değişimini görmek için.
Nerede?
Şurası.
Reload ederiz bir daha. Nükleer diyoruz.
Şimdi burada yaşayan hiç kimse kalmadı ha.
Evet.
Hı hı.
Abi indiniz mi?
Aha, indik biz.
Evet.
Ha, ha tamam. Şey var ya oyunda.
Orada N P C'ler ve gerçek oyuncuların cesetlerini bulabilirsiniz.
Abi kapatıyorum kapıyı.
Kapı kapı fark et.
Binelim mi biz Herkül'e?
Yok. İniyoruz. Bu etrafa bak istiyorsan bu çok güzel. Enkaz daha önce görmüşsündür ama.
Olur.
Loot isteyenler için loot da vardır burada.
Bir iki tane kutu görünüyordu.
Wow. Bayağı bir yok olmuş burası.
Geminin içindekiler falan da yok ediyor.
Burada para kasılıyor yani.
Evet. yüz elli K iki ekran var.
Çok fazla değil.
yüz elli K yüz elli K.
Bu adamın maskesini sevdim sanki ama.
Kalmamış. Diğer gemilerin enkazları.
Evet, bayağı gelecek.
Ben sadece şu e, Anvil Valkyrie'yi bir kullanayım diyorum.
Bu ekipten sağ
Ne demek?
Hakan abi müsaaden var mı?
çıkanların
Tabii ki abim, ne demek?
bu ekipten sağ çıkanların yaşam alanı.
O gemi boyutuna göre biraz fazla ağır hissettirebilir yalnız.
Evet. E, onu zaten Hakan abi kullanırken bir hissettim.
Bu da az önce nükleer bombayla patlattığımız Allah fırtınadan.
Evet, zor kumanda ediliyor.
Yani neredeyse hani C ikiye yakın bir ağırlığı var, boyutuna göre fazla ağır hissettiriyor kullanırken. Kapağın sağ tarafında, e, kapağın sağ tarafında veya sol tarafında ekran yok. Kapaktan biraz uzaklaş, direkt kapağa bak.
Okey. Tamam.
Uzaklaş veya yakınlaş, yeşil değil. Heh, bu renk görünmesi lazım. Okey.
Sağ ve sol kalkanları neden yok geminin?
Evet, bunda iki tane var.
Allah Allah.
Biraz sen sür. Ben de gösteriş uçuşu yapayım istiyorsan.
Sadece ön ve arka. Abi kalkış yapıyorum, dikkat et.
Tamam. Ben yan şeye, taretlere oturdum. Kuruldum.
Ha, ilginç.
Landing gear'ların açık.
Ama işte balistik bunlar. Hiç hoş değil.
Füzesi yok bu geminin.
Evet yok.
Beni vuruyorsunuz.
Hı.
Ya beni vuruyorsunuz. Arkadaşlar beni de öldürdünüz bu arada ya.
Nasıl oldu?
Ya tarıyorsunuz rastgele, normal değil mi? Öldüm, beni bir aşılar mısınız?
<laughs> Aşağıda kim var şu an? Batuhan abi.
<laughs> Kimse yok herhalde.
Kaldırıyorum.
Batuhan abi orada. Sen bir gidip saplayıver ya. Abi abi adamları öldüreceğim bak. Birini öldürdün.
Ben mi?
<laughs> Evet.
Ben o tarafa doğru sıkmadım.
Onu söylüyorum, beni öldürdün.
Abi ben o tarafa doğru hiç sıkmadım. Siz tam şu an ortada değil misiniz?
Yok. Bizim geminin yak benim geminin yak.
Sen bizim o tarafa değil de şöyle ormana doğru sıksan daha iyi değil mi?
<laughs> Şöyle
<laughs> Yani mantık
<laughs> o tarafa sıkmadım ben.
zaten bok gibi bir şeydeyiz yani.
Lag, lag var evet. Aa inanmıyorum, özür dilerim. Ya şey, bu dışarıya doğru sıkıyordum. Sizin geminin o tarafa değil de etrafta enkazlar var. Enkazların üzerine sıkıyordum da.
İşte tamam, ben de oradan geçiyordum.
<laughs>
Kaldırma çalışıyorum.
Ya kaza kurşunu böyle bir şey işte.
Evet, kaza kurşunu oldu.
Ama birazcık
Ya tamam yani.
Makiye doğru giderken öldüm ya.
büyük bir kurşun oldu yani.
Ve kaza değil bence.
Fazla büyük.
Bil.
<laughs>
Ya adam sana sıkmamış canım, sen adamın sıktığı yere gitmişsin ya.
Benim ateş ettiğim yere doğru koşmuşsun.
Aşılayın artık beni ya.
Şöyle
Geliyor
Deniyorum da şimdi
bir
geliyor.
izin vermiyor.
ışıklarını bir yakalım şu geminin diyeceğim ama ışıkları da hiç...
Bir de bak K'ye basarsan bu
Kötü biraz.
Abi biraz bir kaldıracağım.
gemiyi atmosferde V TOL modda daha rahat kontrol edersin.
Eğer uçmayacaksan hızlı falan ve ben bir gösteri uçuşu yapayım.
Of vallahi var ya ter aktı ter.
Bu neymiş ya?
Aa,